Selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün işten çıktım. İşte biraz bu banyo, e, tuvalet olan yerler falan karanlık oluyor. Bir tepe lambası alayım dedim, baş lambası. Bin bir çeşite vardım. E, el fenerim vardı ama biraz şarjı az gitmeye başladı. Orada böyle bir ürün gördüm. Çok hoşuma gitti. Bunun videosunu çekmek istedim. Adı sanı yok. Markası yok. Hiçbir şey yok. Bu ürünü ben e, bin bir çeşitten üç yüz elli T L'ye aldım. Böyle metal bir kutunun içine konmuş. E, şurada bir şeyler yazıyor ama markan değil yani. Maden pirici falan yazıyor Çin yani. Marka basılmamış. Çok hoşuma gitti. Normalde baş tepe lambası için gitmiştim. Kutunun içinde bir tane Type-C böyle kısacık bir soketi çıkıyor. Şarj edilebilir. Şura şarj yeri. Şu şekil. Şimdi <laughs> böyle bir lamba ama çok hoşuma gitti. Bunun bir videosunu çekeyim dedim. Enteresan göstereceğim e, bir sürü özellikleri var. Özelliklerinden bahsedeyim. Sonra aydınlatmasını göstereceğim. Şöyle açılıyor burası. Burası sigara yakma yeriymiş. Ben sigara kullanmıyorum ama belki lazım olur. Burada bir bıçak var. Kaplı soyar ama karpuz kesemeyiz. Sonra burada iki tane tornavida konmuş. Bin bir çeşitteki arkadaş bir türlü bunun nereye takıldığını bulamadı. Ben eve gelince inceledim. Buraya takılıyor. Yani böyle acil durumlar için belki işe yarar. Yani düşünülmüş, yapılmış. Sonra burada bir düdük var. Çok kuvvetli ötmese de adam buraya düdük koymuş. Enteresan. Bıçağı söyledik. Burada işte kemere takılabilir ya da yaha yerine falan aydınlatır. Daha başka, ha burada gazoz açacağı var. Gazoz açabiliriz bununla. Bir de şurada mıknatıs var. Evet. Burası da mıknatıslı. Ya say say bitmiyor, bir sürü şey doldurmuş adam. Şimdi bir özelliğini deneyelim. Bak çakmağı deneyelim. Basılı tutuyoruz biraz. Lamba yanıyor. Bak ısındı.
Basıncı tekrar sönüyor. Bu şekil burayı kullanıyoruz. Bu vidaları buraya takıyoruz. Böyle. Bilmem işe yarar mı? Belki yarayabilir. Düdüğü gösterdik. Enteresan ya. Ee, Type-C şarj cihazı var. Type-C normal telefon şarjlarından, başlıklarından falan şarj edebiliriz. Evet. Kablosu kısa biraz. Ve bunu e, burada kullanma kılavuzu yok, hiçbir şeysi yok. Merak ettim. İnternetten bir araştırayım dedim. Bekleyin, ışığı da göstereceğim. Çok mükemmel. İnternetten baktım. Ben internette beş yüze falan var. bin bir çeşitten üç yüz elli liraya aldım. Ee, beş yüz miliamper pili varmış arkadaşlar. Type-C e, U S B şarj ediyor. dört adet şarj göstergesi var. Burada zaten e, dolu boş şarj ederken de yanıp yanıp sönüyor. Ondan sonra yedi farklı aydınlatma modu var. Daha başka nesi varmış? Bakıyorum işte yetmiş grammış ağırlığı. Kalan el fenerleri de değişti yani. El feneri de şey etti. Şunları şöyle bir kaldırayım. Şöyle bir yakayım. Kamerada nasıl? Karanlıkta göstereceğim de. Bu değil. Evet. Böyle şöyle bastıkça modları var. Evet. Modları var. Şurada şeyine mi çalışıyor? Isınır gibi oldu. Sonra böyle bir reflektör, sinyal, flaşör gibi bir şeyi var. Vallahi üç yüz elli liraya bence güzel. İnternette kullanmaz kılavuzunda iki üç saat gider diye şarjı. Gider mi bilmiyorum. Yani bunun bu kadar büyük bataryası falan olduğunu zannetmiyorum. İnşallah gider. iki üç saat bizim işimizi görür. Hadi gidelim karanlıkta bir göstereyim şarjını. Evet arkadaşlar, şöyle karanlık bir odada çekelim lan. Görüyor musunuz? Bakın.
Ya adeta oda şenlendi vallahi. Yani çok mükemmel bir aydınlatması var. Diğer modlarına bakalım. Ha, kapandı. Bir, bu bir kısık. Bu biraz gün ışığı gibi. Bu da gün ışığının kısığı. Bu da böyle çok kırmızı, çok acayip bir renk ya. Ateş. Bir de bunun flaşörü vardı. Basa, şöyle basalım. Evet. Böyle bir de flaşörü var. Bakın. Yani bu flaşör de arabalarda falan e, işe yarayabilir. Kullanırken değil ama bir arızada falan e, yol kenarına çektiğimizde gelen giden araçları e, uyarmak için elimizde böyle tutabilir ya da üstümüze yapabiliriz. Mesela bu flaşör bisiklet sürenlerde falan çok işe yarar. Güzel, çok fonksiyonlu. Denedik arkadaşlar, gördünüz. Ee, şöyle bir de elimle tekrar bir göstereyim. Enteresan. Bak şurası mıknatıs. Şurada iki tane tornavida var. Düz ve yıldız. Burada çakmak var. Şurada düdük var. Buradan üfleyince ötüyor az bir şey. Şurada bir bıçak var. Evet, bıçak. Karpuz kavun kesemezsiniz. Ancak kaplı falan soyar şöyle direştirirseniz. Şuradan da yakamıza, kemerimize falan asılır. Şurada gazoz açacağı var. Yani çok fonksiyonlu. İnternette beş yüz falan var. Bunun benzerleri var. Bu tür şeyler ama bu kadar fonksiyonlu yok. Benim aldığımın markası yok, adı yok, sanı yok. Hiçbir şey yok. Şuraya bir fiyat şey yazmışlar. Yani taptahır, kuru bakır bir şeyle, kutuyla verdiler bana. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.